Türkiye'de albüm çıkarsa ortalığı yıkacak altı isim.
Sezen Aksu.
Sezen Aksu listede yok.
Ünlü oyunculardan devam edeyim. Pınar Deniz var mı?
Pınar Deniz de listede yok.
Hangi türden daha fazla var?
Şarkıcı da var, oyuncu da var.
O zaman son dönemlerin çok sevilen isimlerinden birisi Cem Adrian.
Evet, Cem Adrian listenin altıncı sırasında.
Tarkan, yine insanlar dört gözle bekliyor albüm çıkarsın diye.
Evet ama Tarkan listeye girememiş.
Kim var? Bir ipucu ver istersen bana.
Güzelliğiyle herkesin dilinden düşmeyen bir isim. Oyunculuğuyla da aynı zamanda. Ara ara şarkı söylüyor. Hakan Altun'un Telefonun Başında şarkısını da söylemişti bir dönem. Aynı zamanda Mert Demir'in sevgilisi.
O zaman Serenay Sarıkaya.
Serenay Sarıkaya listenin ikinci sırasında.
Yine bir tribünde popülerleşen şarkısı var, Simge. Aslında çok bekleniyor albüm çıkarsın diye, sevenler onu çok bekliyor.
Simge de listenin beşinci sırasında.
Başka kim var? Oyuncu var mı listede?
Evet, hatta zirvede yer alıyor.
Hangi dizide oynuyor?
Masumlar Apartmanı, başrol.
Merve Dizdar mı? Ezgi Mola mı?
Diğeri. Evet, Ezgi Mola listenin birinci sırasında.
Erkek var mı listede başka?
Evet, üçüncü sırada da erkek oyuncu var. Yine aynı diziden biri.
Aslı Enver'in eski eşi mi?
Evet.
Birkan Sokullu.
O da listenin üçüncü sırasında bir tane kaldı. Pilot eşi.
Ece Seçkin.
Evet. Ece Seçkin de listenin dördüncü sırasında. Ezgi Mola'nın sesini dinlemedim ama iyi bir liste bence.
Yani oyunculuğundan dolayı belki şarkı çıkarsa dinleriz kafasıyla söylemiş olabilirler.
Muhtemelen. O zaman size soralım, sizce başka hangi ünlü albüm çıkarsa ortalığı yıkar? Yorumlarda belirtmeyi ve biz de takip etmeyi unutmayın.